Merhabalar, ben Günel Balım YouTube kanalından Günel. Birkaç haftadır, hatta sadece bir hafta oldu, o kadar abartmayayım. Video atamıyorum. Neden video atamıyorum? İlk onu söyleyeceğim. E, çünkü arkadaşlar edit programında sıkıntı çıkıyor. Her zaman editi bitirdikten sonra kaydetme tuşuna bastığımda vlog siliniyor. Ve e, şöyle söyleyeyim. Videolar bölümü var ya, orada videonuzu tekrar bulabiliyorsunuz. O, o da olmuyor artık. Her yerden siliyor. O yüzden birkaç iki tane vlog çektim. Bir de Ceren'le vlog çekmiştim. Bir tane de oda temizleme vlog çekmiştim. İkisi de gitti, boşa gitti yani. O yüzden video atamıyorum. Kusura bakmayın. Bunu başka bir edit programında yapıp güvenceye alacağım. Öyle söyleyeyim. Ama ne kadar iyi olur bilmiyorum. Çünkü tek bildiğim, tek güvendiğim edit programı oydu. O da böyle çıktı, kazık çıktı diyebilirim. Neyse, sıkıntı yok. Kapıyı kapatıp geliyorum. Bekleyin beni iki saniye. Muhtemelen Elif gelemeyebilir. Gelemeyebilir. Ee, neden diye sorarsanız çünkü Elif, Elif Elif'in ablası izin vermeyebilirmiş ama Elif dedi ki ablamı ikna edebilirsem gelirim dedi. Ceren'le biz net geliyoruz. Muhtemelen ilk Ceren'le gideceğim. O, oradan ee, unuttum ya. Ha, Ceren'in evine gideceğiz. Oradan da benim kitaplar var. Önce Ceren'in kitabını vereceğim. Çünkü o kadar kitap okudum ki kitaplar bitti. Tükendi artık, kitabım yok. Bana kitaplar yollayın. Hepsi burada. Neredesiniz? Hani destek, hani şey. Dün zaten artı arkadaşlarımla buluşuyorum. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ne diyecektim, bir dakika. Ha, o ilk, e, ikinci vlogumda ve ilk vlogumda arkamda kalp gözükmüş. Ve ben bunları edit yaparken fark ediyorum. Onun dışında bir de işte geçen ben burada vlog çektim. Burada. Burada videoyu başlattım daha doğrusu ama şuraya koyarım yine de. Fotoğrafını S S alıp S S almıştım çünkü edit yapmadan önce arkadaşlar bakın kalp gözüküyor ama siz göremiyorsunuz diye S S alayım diye yapmıştım böyle bir şey ve S S bende hala durmuyor. Dur sildim ben onu. Neyse, sıkıntı yok. Onu size Mobizen'den çekeceğim. Ee, üçümüz beraber görüntülü konuşacağız. Üstümüzü falan giyindireceğiz muhtemelen. Öyle. Hadi gelin vloga geçelim diyeceğim de ben daha yemek yiyemedim ya. Of, ben neden böyle oluyor ya? Arkadaşlar hocam bunlar sabah köründe yemek yiyor. Ben bu mide sıkıntısı bende gerçekten var yani. Sabah yemek yiyemiyorum. İçimden gelmiyor. Anlıyor musunuz? Öğlene doğru böyle yiyesim geliyor. Aç da olsam aç olmuyorum da yani. Aç gibi hissetmiyorum. Yani içimden gelmiyor. Midem bulanıyormuş gibi hissediyorum. Anlıyor musunuz? Belki araların, aranızda olanlar vardır ama... Aa, yeter! beş dakika boş boş konuştum zaten. beş dakikam gitmiş. Üstümü giyinmem lazım. Saçımı yapacağım. Bakımımı yapacağım. Yüz bakımımı yapacağım. Öyle. Aslında o kadar da çok da bir şey değilmiş. Hallederiz. Hadi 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 gidelim. beş dakika boş konuştuğuma yanıyorum ya. Editle ben bunu nasıl hızlandıracağım? Nasıl keseceğim? Neyse hadi gidelim.
Tamamdır. Hemen geldim. Şöyle bir şey giyindim. Yaz ayında olduğumuz için tayt giyindim. Ne oluyor ya? Yaz ayında olduğumuz için mecburen tayt giyindim çünkü pantolonla gelseydim duramazdım. Ay bu da açıldı. Bunun üstüne de blogger yazıyor. Ne? Şirin blogger yazıyor. Yani ay bu çok güzel. Ben bu elbisesini en sevdiğim elbisesi çünkü fosforik. Tam oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok fosforik. E, blogger yazıyor. Bunu giydim çünkü vlog falan çekiyorum ya, uyumlu olsun diye. Taytım biraz kısa olduğu için böyle uzun şeylerden giyindim. Çoraplı olanlardan giyindim.
Ben çorap giymedim.
Bir dakika Görkemciğim. Uzun çorap giyindim. Şurasında şöyle bir bacak payı bıraktım. Daha güzel durabilmesi için.
Ne günlerdi. Sizler iyi oynardık. Böyle değişik değişik oyunlar oynardık.
Tamam. Bence efsane güzel oldu. Şimdi saçımı yapacağım. Hadi gelin saçımı yapayım bari kapının önüne geçeyim. Burası hiç güzeldir. Hadi bakalım. Arkadaşlar saçımı böyle yaptım. Arkadaşlarım da böyle yapacağı için ama ay, yine de bir tane daha toka bulabilirsem iki yandan böyle örmeyi düşünüyorum. Çünkü öyle yapmayı daha çok kendime yakıştırıyorum ama ikinci tokayı bulamıyorum. Böyle bir tane daha... Aa, aslında küçük tokalarla da yapabilirim. Evet, ben saçımı da öyle yapıp geleyim. Arkadaşlar şimdi yüzüme krem sürüyorum. Kamerayı açtım, açmayı unuttum, fark ettim. Maalesef saçımı bir türlü yapamadım. Bu tarafı tutturdum, bu tarafı tutturamadım bir türlü. Denedim denedim bir türlü örgü yapamadım. Elim falan, falan ağrıdı. Ben de vazgeçtim. Ceren'le gideceğim. Orada saçımı maşa yapacağım. Ondan önce hazırlanıyorum.
Arkadaşlar şimdi geç kaldık mı? Bakayım. on yedi, yedi dakika geç kaldık. Ama ilk şey, Elif'in yanına mı gidelim yoksa Eray'a mı gidelim?
Bence de Elif alalım.
Elif'i alacağız ilk çünkü kızmasın. yedi dakika zaten geç kaldık. Oradan oradan benim kuzenimle gideceğiz.
Elif alalım.
Kitabımı bırakacağım. Oradan buraya tekrar geleceğiz.
Ne yapacağım ya?
Bir olay var. Onu halledeceğiz. Ceren de şimdi Elif'i arıyor. Ay ne oluyor abi ya? Bebek sesinden nefes alıyorum kendi evimde.
Alo? Ha tamam. Tamam. Peki kolay gelsin.
Şimdi ne dedi?
Kanka Elif açmadı kendini.
Fark ettim, ses tonundan anladım da ne dediğini duyamadım. Ya.
Ya. Bozayım dedim de mobil vereyim aç. Ah, ay. Dikkat çekiyorum. Vay canına.
Şimdi <laughs> lütfen.
Ne yapar sandım biliyor musun?
Buradan hemen Elif üstünde şey üstündeyim de ayakkabısını falan değiştirmeye gidecekmiş. Oradan salak.
Bugünüme de.
Aa gitti yukarı.
Para gitti.
Para gitti lan. <laughs> O ses benden mi çıktı?
Nereye gidiyor? Senin yanına geliyorum.
Senle geliyoruz. Oradan da arkadaşlar şeye gideceğiz. Kuzenime gideceğiz. Kitabını bırakacağım. Bu arada sonra da gezeceğiz.
Sonra da gezeceğiz. Gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz.
Biraz.
Vuracağız dibine dibine.
Bu arada nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bir kuruşumuz bile ne yok.
Ne? Aslında var. Ama harcayalım. Ama harcayalım.
Aynen, bende de aynı durum var ama acil.
Kaçma. Kaçma bana.
Kaçma bana. Ceren şu anda kendimi çekmiyorum biliyor musun? Seni çekiyorum. Sanki senin vlog. <laughs> Bir şey soracağım. Sen şöyle... Bir dakika şuna ya. Şimdi arkadaşlar dondurma yiyeceğiz. Oradan da e, kesin değil ama belki Elif'le geçeriz. Belki de öylesine dolaşırız. Olabilir. Yemiyoruz hadi. Görüşürüz. Heh, başladı mı? <laughs> Başladı.
Aşk olurum ben yeni banyodan çıktım.
Herkese merhaba. Görüyor musunuz? Beni, bana kışkırtma çekeceğim dediler. Geldiler üstüne suyu boca ettiler.
Ama Günel bu yapılır.
Üstüne bir de kamerayı açmayı unutuyorlar.
Bir litre suyla e, kışkırtma nasıl çekilir?
Çok berbattı.
İkimize. Çok güzel oldu. Ben kesinlikle çektirmedim.
Gel.
Ben bir şey söyleyeceğim. Yaptığın iş mi? Kota şey yaptın ha. Kota şey yaptın bu arada.
Erik ağacını da aldık biraz önce. Şimdi kola almaya gidiyoruz. Ondan önce de biraz su savaşı yaptık.
Çocuk yanmamak için başka yerden almadım.
Kışkırtma yaptılar gerizekalı akıl sıramadan.
Senin bardağın nerede?
Ama ben hırcını alacağım. Bekleyin siz. Hem bu sefer kameralı kameralı.
Bakın kendime bip vereceğim.
Vlog bir sonraki videoda siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz.
Bir dakika kendime bip verebilir miyim?
Sen salak mısın?
Böyle bu yapılacak iş değil. Olmadı.
<laughs> Ne yapacağız şey?
Elif yine mi o kaldı?
Veremedim. Orada ortamdaydı. Şöyle bir şey demedi daha. Bir ortamdaydı.
E, o Günel o yüzüğü de verirsen.
Ha?
Yüzüğü ver.
Yüzüğümü.
Şuradan dolanalım.
Kola alacağız.
Şuradan bir dolanalım. Gel.
Fotoğraf için bu arada kamerayı açma.
Saçım çok kötü oldu ya.
Elif sen bizim...
Saçım. Pili bitmedi kimsenin. Meşaz geldi. Şey. Şimdi A yüz birden şey alacağız. Geleceğiz. Bu arada size söyleyeyim. Bu Ceren gibi kışkırtma yapacağım.
Aha üç otuz beş iki bir buçuk üç.
Zaten o siz o videoyu biliyorsunuz. Ceren bilmiyor.
Kanka en ucuzundan al. üç otuz beş de pahalı. Kanka bak ucuz yok, ben daha bir litre değil de.
Beleşçilere bak ya. Beleşçilere bak. Beleşçilere diyorlar ki en ucuzundan alalım. Beleş olmayın. Beleş. Benim de sizden farkım var ya.
İyi de yedi lira.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çektiğimden bir gün sonrasındayız. Hep böyle oluyor biliyorum ama sonrasında kapanışı yani aynı gün yapmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz ve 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 Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca şuradaki C'nin Instagram hesabı ve YouTube hesabı e, koyuyorum. Elif'inkini de mi koysam şu anda bilemedim. Neyse Elif kızabilir. O yüzden Elif'in koymuyorum. Hesaplarımıza e, takip edip kanalıma abone olup videomu beğenirsiniz. Ve e, videolarımdan ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız çan tıklayabilirsiniz. Bu arada bir önceki videomuz yani Survivor karakterlerini canlandırıyorum videosu e, zaman olarak en çok izlenen videolarımız, yani has, aslında en çok izlenen videomuz. O yüzden ben de çok beğenilirse tekrar çekeceğim demiştim. O yüzden de tekrar çekeceğim. Tekrar çekeceğim dememiştim. Survivor karakterlerinin fotoğraflarını canlandıracağım demiştim. Survivor karakterinin, karakterlerinin fotoğraflarını canlandıracağım. Siz merak etmeyin. O zaman görüşmek üzere. Öpüyorum.